Ben Gülşah Şen'le Mutfakta Gülşah Var'a hepiniz hoş geldiniz. Yine çok heyecanlı bir bölüm çünkü bizim evin hafta sonu en sevilen yemeklerinden iki tanesini sizler için yapacağım. Burada suyum kaynıyordu. Peki bu ne demekti? Bugün Mac and Cheese günü. Mac and Cheese de ne diyebilirsiniz? Mac makaroni'den geliyor. Yani makarna, cheese de peynir. Peynirli makarna yapacağız ama adına yakışır özellikle nefis bir lezzet olacak. Bunu yalnız bırakacak mıyım? Hayır. Lütfen beni izlerken bayat tost ekmeklerinizi hemen buzdolabından çıkartın. Çünkü beş dakikanın altında bir tatlı yapacağız. Ve yine beş dakikanın altında harika bir salatayla bir pazar gününü daha neşelendirmeyi düşünüyorum. Tenceremde su kaynıyor. Yine çok mu konuşuyorum? Kesinlikle evet. O zaman hemen işe başlıyorum. Makarna için sizlere altın bir kural söylemiştim. Peki o neydi? Bir paket makarna için kaynamış iki iki buçuk litre kadar suya ihtiyacınız var. Bunu şöyle kenara aldım. İkinci kuralımız neydi? Makarnanın suyunu bol tuzla hazırlıyorduk. Yani aynen deniz tuzu gibi. Şimdi hemen buna tuz ekleyeceğim ve makarnalarımı pişmeye göndereceğim. Ama önce malzemelerimi kesinlikle arkamdan almam gerekiyor. Bugün makarna olarak dirsek makarna kullanacağım ve iki çeşit peynirim var sosunda. Peki onlar nedir? Cheddar peyniri biraz kalmıştı, rendeledik. Kaşar peynirim var, onu da arkamdan alacağım. Ama her zaman bu programda ne söylüyorum? Reçeteler, tarifler için özel peynir almanıza gerek yok. Lütfen kahvaltılardan artan peynirlerinizi biriktirin ve bu tariflerde kesinlikle kullanın. Suyum kaynadı, hemen tuzunu atıyorum. Şöyle bir, iki ve üç yemek kaşığı dolu dolu tuzumu ekledim. Güzelce bir karıştırıyoruz. Ve dirsek makarnaları içine gönderiyorum. Çünkü bu tarifin özelliği dirsek makarna kullanılması. Ben kendim biraz zeytinyağı ekliyorum. Böyle bir kural var mıydı? Hayır, yoktu. Ama çok güzel olduğuna inandığım için ve yapışmayı da önlediğini hissettiğim için kullanıyorum. Karıştırdım. Bu kendi kendine pişecek. Yaklaşık sekiz dakika. Niye? Çünkü ben al dente seviyorum. Hemen sos için diğer malzemeleri de arkamdan almam gerekiyor. Sos için ne demiştim?
Artan peynirleri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben de biraz kaşar vardı, biraz da cheddar, ikisini kullanacağım. Bir beşamel sos hazırlayacağım. Makarnam pişene kadar olacaktır. Peki ne yapıyorduk? Bir altın kural daha vardı. O neydi? Makarna piştiği anda sosumun hazır olması gerekiyordu. Niye? Sos makarnayı bekleyebiliyordu ama makarna sosu bekleyemiyordu. Çok basit bir beşamel sos hazırlayacağım. Bunu üst boyuta taşımam ve sıradanlığı ortadan kaldırmam gerekiyor. Onu nasıl yapacağım? Kremayla. Aynı sosun içine biraz da krema ekleyeceğim. Tekrar makarnamı karıştırıyorum. Yapışmasını istemiyorum çünkü. Bu arada hepimiz acayip acıktık. Size ne kalır bilmiyorum ama biz bunları burada afiyetle yiyeceğiz. Şöyle bir iki kere siz de yaparken makarna pişiyorum demeye başlayana kadar mutlaka ara ara karıştırın. Peki beşamel sosumu nasıl hazırlayacağım? Bir paket makarna için tam tamına iki litre süt kullanıyorum. Sos tavamı aldım. Ocağın orta gözüne koyuyorum. İçine yaklaşık üç dört kaşık kadar tereyağı ilave ediyorum. Peki tereyağının yanmaması için ne yapıyorduk? Birazcık da zeytinyağı. Arada tekrar makarnamı karıştırıyorum. Bunlar erir erimez de hemen içine unumu ekleyeceğim. Un kavururken altın kuralımız neydi? Gerek tatlı gerek soslar olsun. Minimum beş dakika kavurmamız gerekiyordu. Aksi takdirde hem soslar için geçerli hem de tatlılar için geçerli. Un kokusunu hissedip yerken de ağzınızda o çiğ un tadını alabilirsiniz, benden söylemesi. Yağım tamamen erimeye başladı. Şöyle içine üç dört kaşık un ekleyeceğim. Ama bütün unu bir seferde eklemiyorum. Yavaş yavaş yedire yedire. Bence iki litre süt için dört kaşık un yeterli olacaktır. Bunu az önce söylediğim gibi yavaş yavaş beş dakika kavuruyorum. Unumun kokusu çıktı. İstediğim rengi de aldı. Hemen yavaş yavaş sütümü ekliyorum. Birden boşaltmayın çünkü kabarabilir. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Peki bu güzel sosun içine hangi baharatları ekleyeceğim? Hemen göstereyim. Beşamel sos ve bunun gibi beyaz sosların kesinlikle vazgeçilmezi muskattır. Evinizde yoksa maliyeti çok düşük, mutlaka edinin diyorum. Çünkü sosunuzu böyle bir üst boyuta taşıyor.
Bu arada hemen söyleyelim, sosyal medyadan çok fazla soruyorsunuz. Tüm tariflerimiz, programda ne yapıyoruz, ne ediyoruz hepsi YouTube Mutfakta Gülşah Var'da ve bana da tabii ki Instagram'dan gülşahşen nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ne demiştik geçen bölümlerde? Artık TikTok'ta biz de nefis videolarımızda varız. Gülşah nokta şen TikTok hesabından da tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu aşamada karıştırırken sosumun şöyle bir tık kıvam alması gerekiyor. Çok katı bir sos yapmayacağım. Başlarken ne demiştim? Sosum makarnayı bekleyecek. O esnada da birazcık katılaşacak. O yüzden muhallebi kıvamında bir sos eklemiyorum. İstemiyorum. Kaynattıktan hemen sonra da içine tam tamına bir su bardağı krema ekliyoruz. Bu da sosuma çok daha yumuşak, lezzetli hem görünüm hem de bir tat vermiş olacak. Sosum kaynamak üzere. Kaynamaya başlamadan hemen önce baharatlarımı eklemek istiyorum. İçine peynir koyacağım için şöyle sadece iki tutam tuzum var. Hemen tekrar karıştırıyorum. Biraz karabiber kesinlikle olmazsa olmazı ve ne demiştim? Muskat. Rendemin küçük tarafıyla eser miktarda muskatı rendeliyorum. Hızlıca karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada hemen söylemem gerekiyor. Fırınınızı lütfen iki yüz dereceye ısıtın. Makarna sosla buluştuktan hemen sonra ekmek kıtırları üzerine ekleyeceğiz ve bir on on iki dakikada fırında pişireceğiz. Bu mac and cheese'imizi böyle çok yukarılara taşıyacak. Evet, artık kremamı ekleyebilirim. Bir su bardağı kremamı içine ekledim. Hızlıca karıştırıyorum ve sıra geldi peynirlere. Hazırda peyniri olanlar işte peynirlerinizi değerlendirmek için size mükemmel bir fırsat. Sakın artan peynirleri çöpe atmayın. Her tarif için ayrı ayrı malzeme almanıza kesinlikle gerek yok. Bunu her programda söylüyorum. Tekrar tekrar da söylemeye devam edeceğim. Ben biraz kaşar kullandım. İyice yediriyorum sosuma. Bu aşamada ocağın altında kısın. Kaşarlar eridikten hemen sonra da cheddarları ekleyeceğim. Artık cheddarlarımı da bu güzel sosun içine gönderebilirim.
Yavaş yavaş çırpmaya devam ediyorum. Benim programlarım hafta sonu. O yüzden yaptığım yemekler de bizim evde hafta sonu tüketmeyi en çok sevdiğimiz yemekler. Genelde şöyle bir algı vardır, hafta içi her gün diyet yaparsın, ya cumartesi ya pazar günü de o diyeti bozarsın. İşte bu lezzetler tam sizin ödül gününüze uygun. Hani bazen yazıyorlar bana sosyal medyadan abur cubur yemekler daha çok yapıyorsun diye ama elimden gelen bir şey yok. Çünkü ödül günümde program çekiyorum. Dolayısıyla her şey aslına uygun olmalı diye düşünüyorum. Ben hiç kilo almadım ama ekipten kilo alanlar varmış. Mesela Emirhan tanıyorsunuz, her şeyi yiyor, iki kilo almış. Baran sen kaç kilo aldın? Baran da hiç kilo almamış. Yönetmenim sen kilo aldın mı? Bekliyorum şimdi. Aldınız mı? Yönetmenim de almış. Zaten bu makarnadan ona koca bir tabak ayıracağım. Adam rejiden inene kadar buradakiler her şeyi bitiriyorlar. O yüzden özel bir tabak sizi bekliyor yönetmenim. Evet, şu sosun güzelliğini kesinlikle görmeniz gerekiyor. Tam kıvamında, yapış yapış böyle bu makarna nefis olacak. Tam adının hakkını vereceğiz bugün. Mac and cheese yapıyoruz ve onu en iyi şekilde, en lezzetli şekilde bugün burada biz yiyeceğiz. İsterseniz siz de bizle beraber pişirip görsellerinizi de bize gönderebilirsiniz. Sosum hazır, yaşasın diyorum ve altını kapatıyorum. Şimdi geldik makarna ile ilgili bir kurala daha. Ben şöyle arkamı döneceğim. Jimmy de benle gelirse göstereyim. Hiçbir zaman makarnanın suyunu dökmüyorum. Süzgecimin altında şöyle bir tencerem var. Tüm makarnayı tencereye süzüyorum. Peki bunu niye yapıyordum? Daha önce de bu programda harika tarifler vermiştik. Makarnanın suyundan beş dakikalık çorbalar yapabilirsiniz. Çünkü bol lezzetli, bol nişastalı bir su. Bence sizler de kesinlikle dökmemelisiniz. Makarnam hazır. Artık onu az önce gösterdiğim şekilde süzebilirim. Makarnamla geri geldim. Sosumu tekrar karıştırıyorum. Sakın bu sos bu makarna için fazla mı demeyin, kesinlikle değil, bol soslu olması gerekiyor. Güzelce içine döküyorum. Biraz da üzeri için ayırdım.
Şu şekilde karıştırıyorum. Görüntünün mükemmelliğine bakabilirsiniz. Bu fırında iyice katılaşacak, makarna ile bu güzel sos birbirine yapışacak ve harika bir yemek olacak. Şimdi bu burada iki dakika beklesin. Ne demiştim? Üzerine ekmek kıtırı ilave edeceğim. Ama bunu olduğu gibi koyacak mıyım? Hayır. Daha önceki bölümlerden artan yaklaşık bir su bardağı kadar ekmek kıtırım var. Bunun içine biraz sarımsak tozu ekliyorum. Kesinlikle siz de ekleyin, çok yakışıyor. Biraz tuz ekliyorum. Biraz karabiber, çok azıcık da kırmızı toz biber. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Bütün malzemelerin bir araya gelmesi gerekiyor. Ben makarnamı fırına döküm tavayla göndereceğim. Çünkü olduğu gibi servis yapmak istiyorum. Biraz da tencerede ayıracağım. Onları da porsiyonluk şekillerde hazırlayacağım. Bunu siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Arzu edenler tekli servis kullanabilir. Arzu edenler de benim gibi kocaman bir döküm tavaya bu bütün lezzeti gönderir. Oradan da fırına götürebilir. Kesme tahtamın üzerine aldım. Önce şöyle size kıvamını göstermek istiyorum. Birden hepsini dökmedim. Çünkü sosuyla komple almak istiyorum. Makarna yaptığınız zaman sizler de evde dikkat ederseniz şayet sos hemen dibe çöker. O yüzden boşaltma işlemini yavaş yavaş kaşıkla yapıyorum. Bu dört kişi için gayet ideal bir servistir. Şimdi üzerine ekmek kıtırlarını koyacağım. Çok kalın bir tabaka yapmayın. Şöyle biraz serptim. Yine biraz buradan sosundan alacağım. Şu görüntüsü bile bence muazzam. Bu kadar yeterli. Sonra tekrar biraz daha ekmek kıtırı serpiyorum. En son tavamı şu şekilde sallıyorum. Ne demiştim? iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar on on iki dakika aralığında pişecek. Hemen çok kısa sürede bunun yanına bir salata yapacağım. Ama bence ekran başındakiler eğer bayat tost ekmekleri varsa bir an önce yanlarına alsınlar. Çünkü nefis bir tatlı yapıyoruz sadece beş dakikada. Mac and cheese yaptık. Çok sıcaktı, gösterememiştim. Hemen içinin nasıl göründüğünü şöyle köşeden size göstermek istiyorum ki bilin nasıl görünüyor, öyle yapalım. Bakın aynen bu şekilde. Dumanı üzerinde harika. Yine şu şekilde koydum ki güzel fotoğraf alabilelim.